Millet iki yüz elli S R'ı teslim aldık. iki üç hafta kadar olmuştur. Motorun ödemesini iki bin yirmi ikide yaptım ben, Aralık'ta. Motor daha yeni teslim edildi. altı buçuk ay mı ne bekledim motoru. Hemen aksesuarladım. Ee, koruma demirini taktım. Bunlar falan bir tuhaf olmuş. Hemen yerinden çıkıyor. Yolda bazen kontrol ediyorum. Düştü mü kaldı mı yerinde mi falan diye. Jant yazısı yaptık ama bunları, e, şu Night Blue rengine çevireceğim. Sonradan biraz koyu, fazla koyu sarı bunlar. Sticker setini aldık komple. Şu depo üstü, benzin kapağı şeyi falan hepsi dahil. Kuyruk aynı şekilde. Şu camı taktık. Hem görüntüyü güzelleştiriyor hem de rüzgarı biraz daha yukarı atıyor. Rahat ediyorsun yolda giderken. Bir de Amerikan Park taktırdım ben buna. Şu şekilde selamlama yapıyor. Sinyal verdiğin zaman diğer, diğeri kapanıyor. İşte hangi yöne sinyal verdiysek falan. Tamamıyla da kapatabiliyorsun. Bu arada motor üç yüz yetmiş altı kilometreye gelmiş. Amerikan Park'ın markası da şu. İnternet adresi de aynı. Instagram'dan satın almıştım bu arada. Aynısını yazıp siz de bakabilirsiniz. Motor güzel. Aldığımda birkaç eksikliği vardı. Şurada gaz kolunda boşluk vardı. Ta şuralarda falan gaz kavruyordu. Şimdi bakımda bu eksikleri söyledik. Hepsini düzelttiler. Aşırı bir titreşim var. Yani bu kadar titreşim neden var, nasıl var, bir önüne, önüne geçilebilir mi bilmiyorum. üç yüz bakımından sonra biraz hafifler dedim ama e, yok. Sürekli fan çalıştırıyor. Hani hızlansanız da fan çalıştırıyor motor. Bu da sürekli sıcağı al sıcağı al, bacakları haşlıyor. Uzaktan bir iki yüz elli S R geçsin, yüksek devirde gaz çevirsin ya da kesiciye soksun, cızırtısını ta uzaktan duyabiliyorsunuz. Yani öyle bir titreşim var motorda. Bin bakımından sonra bir daha bir bakacağız. Evet, bir geçelim üstüne. Birazcık şöyle turlayalım. Gördüğünüz gibi bütün genç arkadaşlar bakıyor motora. <laughs> Şuradan mıydı, buradan mıydı? Şuradan. Mikrofonun süngerini düşürmüşüz, ses berbat çıkıyor. Biraz sıkıştırdım araya süngerin. Kaskın pedinin içine sıkıştırdık ama umarım düzgün çıkar. Aynalar çok titriyor. Sol aynada da bir nazarlığımız var. Getirdiğimin ilk günü saniyesinde daha garaja girdim, ayna kırıldı.
Şimdi bu süper sport bir makine. Ben de buna alışık olmadığım için ilk süper sport makinamı satalı yedi sekiz sene olmuştur. Bileklerim habire ağrıyor. Bazı incelemelerin videolarını falan açtım, izledim. Adam şey demiş. Motorun amortisörleri çok sert. Lan oğlum ne olacak? Sert olacak tabii. Abi ben seni şuradan sollasam şöyle. Motoru birazcık devirde kullanmakta fayda var. Ha, alır almaz değil de bir üç yüz bakımından sonra en azından. Bu S R'larda öyle saçma sapan bir durum var. İlk üç yüz kilometrede bakım istiyor. Mesela şu an üç yüz yetmiş sekizlerde ben bir arada altı bin, altı bin beş yüzleri görüp çık-, iniyorum hemen. Hani kısa süreli, uzun süreli olmama kaydıyla motor alışsın. Aşkta dertler katmer katmer, ellenirsen. Of be. Motor işi keyif işi abi. Hop. Hop. Frenleyelim şöyle. Şuradan bir yoldan bir yer vardı. Buradan bir gidelim ya. Acayip susadım ya. Nerede bakkallar? Buraları tırmıklamışlar. Götürmeyelim ki yapışmayalım yere şimdi durduk yere. Fazla asfalt vardı. Herhalde getirip buraya döktünüz. Çöpe gitmesin diye. Aşık ettin kendine, sonra da hiç oralı olmadın. Tabii benzinlik vardı, bir su, su mu içecek, bir enerji. Bir şeyler alalım ya. Yandık. Hop. Opet. Şurada dursa ne olur? Hiçbir şey olmaz.
Dinlendim, kendime geldim ya. Artık bir Japon motor sürmek ayrıcalık oldu ya. Satın almak daha doğrusu. Bir Ne oluyor ya? Şuradan E beşe girip bir arkadaşlarla kahve içmeye geçeceğim. Plakan yok dostum. O aradan geçeceğim diye kendini niye zorluyorsun ki kardeşim ya? Vuracağım bir yere, ondan sonra uğraşacaksın. Senin için dağları deler, yola açarım yar. Motorun amortisörü falan çok iyi ya. Sevdim yani. Şöyle duralım da arkadaş, yolu görelim. Hı. Gene gaza geldik. Yardır ya. Motoru çalmış gibi gidiyorum gene. Ablacığım siz ne yapıyorsunuz ya burada? Allah aşkına ya. Arap herhalde bunlar. Evet, mekana geldik.